Ben şurayı bir kontrol edeyim.
Ben de geleyim.
Hayır. Ne olduğunu bilmiyoruz. Ben bir bakayım önce. Sonra seni çağırırım, tamam?
E beni niye getirdin buraya Mahir?
Sen istedin yavrum gelmek. Güvenliğini kontrol edeyim, çağırırım seni.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ya bir de silah falan alıyor. Tamam inandık Mahir.
Hiçbir şey görünmüyor. Başka bir giriş var mı acaba burada? Sen ne yapıyorsun burada? Ben sana arabadan çıkma demedim mi?
Tamam çıkmadım. Kız burada mıymış?
Yok değilmiş. Sana kapı kilitli. İçeride değil belli ki ama yine de girmemiz gerekecek.
Tamam çekil o zaman.
Ne yapayım?
Çekil.
Çarpma! Ya ne yapıyorsun sen, delirdin mi?
Sen de böyle açmıyor musun kapıları?
Ya açıyorum da ben öyle açmayı bilmiyor muyum? Ya içeride biri varsa? Benim yanımda kapıya sıkmak mı varmış ya?
Tamam Mahir aç kapıyı hadi.
Allah Allah. Burada bekle. Allah'ını seversen burada bekle.
Tamam. Geleyim mi?
Hayır.
Sen ananı aptal mı sandın Ozan Efendi? İstersem seninle nasıl oynarım gör diye getirdim seni buraya. O kızı alamayacaksın. Yerinde hiçbir zaman bulamayacaksın.
Ne yapıyorsun? İçeride hazırlık falan mı yapıyorsun? Mahir geleyim mi?
Gel.
Mahir burası boş.
Evet boş. Bunu bırakmış Handan delisi. Şuraya bak. Korkunç korkunç testere gibi.
Handan mı?
Evet.
Ay Mahir bu ne ya? Çok korkutucu. Biz buraya gerçekten kızı aramaya mı geldik?
Evet. Yani niye girelim şimdiye kadar yoksa?
E sen bana sürpriz yapmayacak mıydın?
Ne sürprizi canımın içi.
E tekrardan aşık edecektin beni kendine.
Sen buraya sürpriz için mi geldik zannettin?
Evet Mahir, bir sürü notlar bırakmışsın ya, kız kulesine çağırdın beni. Sonra aradın, iptal ettin. Ben de herhalde hedef şaşırtmaya çalışıyor dedim.
Çok haklısın. Çok haklısın. Ee, ben sana sürpriz yapacaktım evet ama Salih arayınca bir araya virgül almak zorunda kaldım. Buraya geldik. Biz gerçekten Gökçe'yi bulmaya geldik buraya. Ben yiyeceğim. <laughs> Yok tatlısın.
Tamam.
Dur, dur, dur. Dur, dur, dur Canfeza. Dur. Tamam. <laughs>
Tamam, kız da yok işte, Gökçe de yok. Boş boşuna yol yaptık.
Boşu boşuna olur mu iş? Benim seninle çıktığım her yol çok güzel. Buraya kadar gelmişken gezdireyim biraz seni.
Gezdir.
Hep.
Aa Mahir, araba kullanayım mı?
Kullan da sen niye kendi arabada kullanmıyorsun?
Çünkü benim arabam yepyeni ve kıpkırmızı.
<laughs> Ya, ya sen ne kurnaz bir yörüksün sen ya sen tamam. Bu arada bana bak. İyi yatıştı.
Değil mi?
Sakın bir daha yapma.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.